Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Arkadaşlar bu arada şu anki yaptığımız loot bu. S ikiye çok geç girmemin nedeniyle bir de işlerim falan vardı. Şu anki lootlar bunlar. Lootları tamamen bu param sıfıra inene kadar full madende kalacağım. Çünkü güzel kar bırakıyor. Şu an sekiz tane Glutton ile sekiz yüz K başladım mı? bir iki yüz param vardı. Bakacağım şimdi ne kadar kar edeceğiz. Madeni yaptıktan sonra size dönüş yapacağım. Yani videoyu devam ettiriyorum. Selamlar arkadaşlar. Dediğim gibi e, maden farmına devam ediyorum. Son tura geçmeden önce bir göstereyim dedim. Şu an üzerimize hiç nakit kalmadı. Yani R P R yapamayacağız. Şu an altmış yedi K paramız var. Henüz daha bütün hepsini göstermeyeceğim. Çünkü ben de görmedim. İkinci sayfaya atıp atıp durdum. Hiç bakmadım yani. Dikkat etmedim o tarafa. Elimin R P R'si gelsin, sıfıra insin. Hem hepsini boy pazarına atacağım. Hem de ne kadar ne çıkmış, ne kazanmışız hepsine bakacağım arkadaşlar. Elimin R P R'ye geçtikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar uykulu bir şekilde video devam ediyorum. Şimdilik e, şuradan hızlıca R P R'miz geldi. Dediğim gibi altmış K coin var. R P R yapamıyoruz şu an. O yüzden bütün her şeyi alacağız şimdi, bakalım. Bu sefer çıkacak mı? Rice cake. Millet item dropluyor. Bize hiçbir şey yok. Bitti. Zaten az vardı. Üçün birini alıp bankaya gidiyoruz. Şimdi toplam ne, ne çıkarttık, ne yaptık, her şeyi göreceğiz. Bakalım. Toplam bir M gibi bir civarda başladım. bir, bir iki yüz elli falan. Bakalım ne çıkardık. Bu arada çıkan Potion of Soul ve şunu da sayacağım. Bunu üçer K'dan, bunu altı buçuk K'dan, altı K'dan sayacağım hatta. Şimdi şuraya bir koyalım. Şimdi bundan en kötü elli tane geldi diyelim. Bundan ikisinden de elli tane diye sayalım. Kendime P M atabiliyor muydum? Tamam, atabiliyorum. Dur, I'ya basamadım. Şimdi üç çarpı elli beş on on beş yüz elli K can potu, altı K'dan beş yapsan üç yüz K'da mana.
dört yüz elli K oradan bir kazancımız var. Şimdi şunları bir satalım satıcıya. Satıcıya sattıktan sonra tekrar geleceğiz. Kalsın. Şunları R P R ettireceğim. Bakalım buradan ne kadar para çıkacak mı? Burada zaten neredeyse <laughs> yüze yakın pot olmuş. Satıyoruz. on K orası etti. elli K burası etti. yüz K bu etti. yüz K da bu etti. iki yüz K buradan aldık. Şimdilik bunun R P R'sini yapmayacağım. Şu elmaları bir çöpe atayım. Şuraya bir gidelim. İlk defa D C yemedim bu arada burada bu kadar uzun dururken. Şimdi kırk sekiz tane küçülme topu olmuş. elli dokuz Bizor var. Solucanları bırakayım. beş yüz dört yüz seksen üç tane de D C Flash var. D C Flash'lar bu kadar. Şimdi gidelim bakalım Maradon'da ne kadar okutabileceğiz. Bence kâra girdik diye düşünüyorum. Hemen gidip bakalım. Burada adam kazma satıyor. Ne kadar? bir dört yüzmüş. Geçen dokuz yüz K'ya gördüm. Ben bile pahalı almışım. doksan dört K'ya alıyor bu arkadaş. üç yüz yetmiş beşe bu alıyor bunu. doksan iki K bunda. Ona bakmayı unuttum. doksan iki K. doksan iki burası. Şuradan bir daha bakayım. doksan dört. Şurası doksan dört. En yüksek doksan dört gördüm şu ana kadar. sekiz buçuk K'dan da restaşı alıyor. doksan dört aldı. doksan iki bu. Sanırım doksan dörde bırakacağım. kırk sekiz tane bırakalım. Ve beş M para var. üç yüz yetmiş beş diyelim. dört yüz seksen üç tane de bunu bırakayım. Bezoarları pazarda satamayacağım galiba. Zaten çok da satılacağını düşünmüyorum. Bunu da satıcıya sallayayım mı? Hatta direkt şeyi de sallarım. M C'ye gideyim sallayayım. Ondan sonra seri seri hızlı hızlı direkt görevleri yapa yapa geçeceğim beyler. Bekletmeyeceğim çok fazla çünkü video gerçekten uzuyor. Poç'ya geleyim. Şuradan bir şunları da okutalım.
dokuz K verdi zaten. beş M para kazandık. Yani bir M'i beş M'e katlayabiliyoruz. Ortalama bir M verirsek beş M katlanabiliyor. Çok da uzun sürmüyor. Birkaç saat sürüyor sadece. bir iki saatte bir M'i beş M'e katlayabiliyorsunuz. Ki bu altmış level altı için altmış level üstünde T S falan da atıyor. Onlar daha karlı tabi. Neyse şimdi görevlere geçelim. Ondan sonra gelirim ben. Bankadan itemler alıp görevlere geçeceğim. Evet arkadaşlar, S V aldım. Helon'da geldim. Görevi seri seri bitireceğim şimdi. Hızlı hızlı kesiyoruz zaten. Hızlı hızlı böyle kese kese devam edelim. Görevi bitirince videoyu açacağım tekrardan. Arkadaşlar Hellhound bitti. D T K, D T C açıldı. Şimdi D T K ve D T C farmlamaya gideceğim. Onları keseceğim. Şimdi Heli de Aura'yı da bir yandan geliştiriyorum. Aura altmış olunca bana şey verecek. Ee, neydi o? üç yüz defans verecek. Ondan sonra daha rahat keseceğim. Geçelim D T C D T K'ya. Evet arkadaşlar. Görevleri yapmaya devam ediyorum. altmış bir level oldum. Ya arkadaşlar karşılaştım. I am Lord Rick diye. O da bir S T R B P kasıyormuş. O zaman ben de varım videoda dedi. Bunu da videoya alayım dedim. <laughs> Şimdi Tion görevi yapıyorum ben. O sırada denk düştük. Bundan sonra ben boss kesmeye gideceğim. Henüz daha master'ımı açamadım. Hasarım tam çıkmıyor. Master görevlerimi falan yapacağım. Şu an devam ediyorum. altmış bir level oldum. En son elli sekiz falandım ve beş M para kastım çarda. Dediğim gibi hani maden farmından. Atak, defans scrolllar duruyor. Üstümdeki taşları bankaya bırakmış. Görev yapmaya devam ediyorum böyle. Biraz daha ilerleyince devam edelim. yetmiş iki olmam lazım acilen. Çünkü char cidden geri, e, geri kaldı ve levelde bu kadar düşük olmak can sıkıcı. Bir de eventlere giremiyorum. O yüzden istediğim şekilde çarı dizemiyorum şu an. Etkinlikler gelsin falan, halledeyim hepsini, dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç gündür drakelerimi aksatıyordum. Şimdi Drake'ye gireceğim. Daha doğrusu gidecek vakit bulamıyordum. İş güç falandan dolayı. Şimdi Drake'ye gireceğim. Bunun harici Yonga e, kafası kasmaya gideceğim sanırım. Hanga Warrior var. İlk ondan başlayayım. O yakın biraz daha. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Hangalara gidip keseyim. Şu sesi biraz kısayım. Drop alırsam haber veririm. Hangalardan çıkan şeylerle Bloodstone'ları birleştirip tale yapacağım. Tale yapıp da satacağız. Hem de bu çarla farm videoları atacağım. İşte S T R B P örnek vereyim. Hongo Warrior Farm. İşte bir saatlik falan filan diye. Öncelikle biraz çarı kasmam lazım. Hongo Warrior nerede ya? Neyse arkadaşlar şu görevi yapayım, geri geliyorum. Arkadaşlar ağaçtan sekiz S T R çıkardım. Onu takacağım şimdi A P'm biraz daha artsın diye.
Böylelikle devam ediyorum. Hangi warrior görevime başlayacağım. Bakalım buna nasıl vuruyoruz. Gayet güzel bir hasarımız var. altmış iki level olduğumuzda chat görevlerine başlayacağım ki Judgment açıp daha seri görev yapabileyim ama oldukça hızlı şekilde Judgment'ten çıkmam lazım. Çünkü taş harcıyor ve o bizi oldukça zarara sokar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar görev bitti normalde ama e, art, chat görevi itemini çıkartmaya çalışıyorum. Onu çıkarttıktan sonra gitmeye karar verdim. Çünkü bir görev için bir daha sürekli git gel git gel yapmamıza gerek kalmasın diye. Şimdi kesmeye devam edelim. Bunu hızlıca kesmem lazım. Buff'ım bitecek. Evet arkadaşlar, ilk drakimize girdik. Şimdi <clears throat> başlayalım. Burada buff'larımızı atmamıza izin vermeyecek. Tabi ne zamanlar. Şunları bir keselim. Umarım bol droplu bir draki olur. Çünkü gerçekten ihtiyacım var. Şu an setim artı altı geziyorum. Hiçbir old rock falan bir şey yok. Char defanstan çok uzak. Defans lazım bana. O yüzden old itemlerimi çekmem lazım. Old işte Amulet of S T R falan bunlar gerekli. O yüzden umarım drop alırız. Drop alınca geri girerim. Arkadaşlar Draki'de öldüm. Blood Troll'ler çok sağlam vuruyormuş. Onu unuttum. otuz ikinci sıradayım. Onu beklerken görevlerimi vereceğim falan. Hornet'i falan yapacağım. Ondan sonra altmış iki olduktan sonra tamamen chat görevine gideceğim. Şu chatleri bitireceğim. B D V scroll'ları alıp Judgment scroll'ları çekmem lazım. Çünkü e, scroll'u çekmem lazım. Çünkü char vurmuyor. Hakikaten vurmuyor ve üç tane skill'e birden bakmak can sıkıcı, can sıkıcı ve hoşuma gitmiyor açıkçası, o yüzden. Onu yapana kadar şu görevleri bir verelim sağa sola. Ondan sonra bütün lüfer sonu bitireceğim. Tüm lüferi bitirip ondan sonra Estant'a geçeceğim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar diğer S T R sekizimiz de çıktı. Küpeleri tamamladık sayılır. Defans yok ama S T R sekiz gene işimize yarar. Dual S T R sekiz taktık. yüz on S T R var. Çok iyi. Seti yedileseydik iki yüz yirmi olacaktı. Sıkıntı yok. Böyle de iyidir. Devam edelim. Arkadaşlar Belt of Deck sekiz düştü. Bunu altı yüz yedi yüz K'ya satabiliriz belki pazarda. Olmadı beş yüz K'dan falan gider. Denenebilir. Şimdilik üzerimize kalsın. Elf Belt kadar da olmasa da gene de bonuslar var. Ay trollümüş bunlar. Şuradan diğer trend bosslarını falan kesmeye gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Ve tekrardan <laughs> S T R sekiz. Bunu da pazarda satacağım. İyi iyi güzel. S T R sekiz dropları işime yarar. Diğer bossları arayacağım şimdi.
Bulunca devam ederim videoya. Şuradan da Agetvin'e kasacağım bir. Çünkü şurada chat görevi başlıyor. Onu vermem lazım. Agetvin'leri falan kastıktan sonra devam ederim. Evet, ikinci Draki'ye girelim. Bakalım ne alacağız. Ancent'ten biraz drop aldık. Bir de Agetvine aldık. üç tane. iki tane daha lazım. Devam edelim. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Kasmaya devam ediyorum tekrardan. Hafta sonu oldu. Çara girdim tekrardan. Diğer bölüm yarıda kaldı ama. Large Breaker dört vardı. İşte onu Uruk Blade'de biraz farmladım. Görev için. Char yattı. Göreceğiniz şekilde Uruk Blade'deyken üç dört tanesi aynı anda vurunca sıkıntı çıktı. yedi milyon X P kaybettik. Çok sorun değil. iki tane master tüpümü de düşürdüm. Bankamda bir sürü, e, H P, S T R, D X sekiz takılar var. Onları da S ikiye geçince bir ara pazara bırakacağım. İlk üç yüz K'dan dört yüz K'dan bırakacağım gitsin. Gördüğünüz gibi dolu buralar. Şimdilik böyle devam edelim. Görevi yapayım. İki tane de M S çıktı bu arada Uruk Blade'lerden. Bunlara da gireceğim. Uruk Blade'e tekrar gideyim. Orası hazır yapılabiliyorken orayı yapayım. Ondan sonra Manticore'u falan deneyeceğim. Arkadaşlar bir M S de aldım görev yaparken. <clears throat> üç M S oldu. on sekiz Weapon Fragment var. Bunları kesmeye devam ediyorum. Uruk Blade'i falan. Bitince tekrar açayım videoyu. Arkadaşlar son weapon'ımı da düşürdüm. yirmi oldu. Şimdi Centaur keseceğim. Kalbini alacağım ve master'ımızı açacağım. Ondan sonra altmış üç olmaya çalışacağız. Judgment'imi açmaya çalışacağım. Ondan sonra bu chat görevlerini yapacağım. Bu Judgment Scroll için. Arkadaşlar ikinci kestiğimden de kalbi aldım. Master'ımı açacağım. Görevlerimi vereceğim ve devam edeceğim. Master'ı açalım. Judgment Scroll için chatlerimi yapacağım. Chatleri yaparken hepsinin videosunu çekeceğim galiba. Özellikle chat videosu olarak ekleyeceğim. Press Manevra'yı verdim ve evet, master'ım açıldı. Arkadaşlar şimdi Gromhound ve Phantom görevine geldim. Şuradan respawn noktası alacağım. <clears throat> Olur olmaz yatarız. En azından buradan da oğlum alttan bir daha yukarı çıkmak çok uğraştırıyor. Şimdi Gromhound'ları kesmeye başlayacağım. Kestiğim yerlere video almayacağım uzun ve sıkıcı olmasın diye. Şimdi devam edeyim. Çok da güzel hasarımız var. Şu elimdekini bir yüz yirmi M P rek yapıp üstümü de sekiz set yaptım. Zaten her şey tamam olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar görevler bitti. Arkadaşlar yardım etti sağ olsun. Şu anlık Hornet falan var. Şimdi gidip onlara vereceğim. Bundan sonra bakalım level alabilecek miyiz?
Evet arkadaşlar, Uruk Bey'i görevini de teslim ettim. altmış üç level olduk. Judgment'i açalım. Skill açtık ama kullanamıyoruz çünkü scroll istiyor. Judgment scroll lazım. Şimdilik onun için chat görevlerimi yapacağım. Chat görevlerimi direkt işte sıradaki bölümün direkt konusu yapacağım. Kocaman bir chat bölümü nasıl, chatler nasıl yapılır diye. Bölüm bu kadar olsun. Şimdi diğer bölümü geçip chatleri yaparız. Görüşürüz arkadaşlar.
Said I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.